Superman, Batman, Hulk gibi olmak isteyen pek çok insan var. İnsanoğlu geçmişten beri hep özel güçlerin olmasını istemiştir. Kim bir anda uçmak veya hiçbir acıyı hissetmemek istemez ki? Fakat dünyada bazı insanlar sahip olduğu güçlerle hepimizi şaşırtıyor. Beynimizde sahip olduğumuz pek çok gizli güç vardır. Ancak birçoğumuz daha farkında değiliz. Bu videodaki insanları görünce çok şaşıracaksınız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İşte gerçek doğaüstü güçlere sahip 10 insan. 10 numara Nina Kulagina. 1964 yılında Sovyet Rusyası'nda Nina Kulagina adlı bir kadının uykusunda nesneleri yere düşürmesi dikkat çekmişti. Başta bunun kaza sonucu olduğu sanılıyordu ancak daha sonraları Nina'nın telekinetik yetenekleri olabileceği düşünüldü ve Nina üzerinde araştırmalar yapıldı. Nina gerçekten de dokunmadan nesneleri hareket ettirebiliyordu. Araştırma bir üst seviyeye taşındı. Bir kurbağanın kalbi söküldü ve bir kardiyografi cihazına bağlandı. Nina'nın düşünceleriyle bu kalbi attırmaya başlandığı gözlendi ve bu görüntüler kaydedildi. Bir anda popüler olan Nina 1984 yılında emekli oldu ve 1990 yılında doğal sebeplerden vefat etti. 9 numara Biba Struja. Elektrik hayatımıza giren en önemli enerji kaynaklarından biridir. Vücudunuz ile elektrik üretebileceğini biliyor muydunuz? Biba Struja isimli adam vücuduyla elektrik üretebildiğini ve bu elektriği depolayabildiğini iddia ediyor. Adam bu yeteneğinin genç yaşta yaşadığı büyük çaplı bir elektrik çarpması sonucunda meydana geldiğini söylüyor. Biba Struja, Roman televizyonunda canlı yayında bu yeteneğini kullanarak yumurta ve sosis kızarttı. Duyan inanmadı fakat gördükleri karşısında da inanmak istemediler. Bilim adamlarına göre milyonda bir olsa da böyle bir gücün var olabileceğini açıkladılar. 8 numara Liev Tuovlin. Mıknatıs adam gibi insanları her sene Yeteneksizsiniz Türkiye yarışmasında da görüyoruz. Fakat bu adam ilk bilinen mıknatıs adamlardan ve ismi tüm dünya tarafından biliniyor. Malezyalı Liev Tuovlin'in vücudu tam bir manyetik alan. Başkent Kuala Lumpur'a 200 kilometre mesafedeki Ipoh kasabasında yaşayan 69 yaşındaki Lin, bütün madeni eşyaları mıknatıs gibi çekiyor. Çatal bıçaktan ütüye, her türlü metal eşyayı bedeninin çekim gücüyle taşıyabilen Lin, çevre illerden gelen meraklıların da başlıca ilgi odağı durumunda. 1991 yılında bir dergide başka bir mıknatıs adam üzerine okuduğu yazıdan sonra kendi özelliğini fark eden Lin'in 3 oğluyla torunu da aynı yeteneğe sahip. Malezya Teknik Üniversitesi'nde bir dizi test yapılmıştır. Bu testlere göre adamın vücudunda hiçbir manyetik alan bulunmamıştır. Fakat cildin emme etkisini sağlayan sürtünmesi çok yüksek olan olarak rapor çıkmıştır. Liev 36 kilograma kadar nesneleri vücudunda tutabilmekte. 7 numara Benedetto Supino.
İspanya'da yaşayan Benedetto Supino 1982 yılında çizgi roman okurken birdenbire kendini alevlerin içinde buldu. Favori çizgi roman karakterleri gibi o da kendisine süper bir güç olduğunu sandı. Kahramanların aksine o bunu kontrol edemiyordu. Yattığı çarşafları o sırada alev almaya başladı ve etraftaki elektronik cihazlar da bundan nasibini aldı. Bilim adamları bunun nasıl olduğunu hala anlayabilmiş değil. Eğer bu kişi bu gücünü kullanabilseydi olabilecek şeylerin tahmin edilmesi bile çok zor. 6 numara Natasha Demkina. Demkina süper kahraman gücüne sahip olduğunu iddia eden 1987 doğumlu Rusya'da yaşayan bir kadın. Kendisi 10 yaşından beri X-ray ışınları gibi insanların iç organlarını görebildiğini söylüyor. Natasha'nın tasvirlerinde bir sıkıntı yok. Birçok insanın organının yerini doğru şekilde tespit edebiliyor ve gördüğü renkler de bunu kanıtlıyor. Elbette bilim insanlarına göre bir insanın böyle bir şeyi görebilmesi için tüm X ışınlarını toplayabilecek güçte olabilmesi gerekiyor. Bunun için de gözlerinin stadyum büyüklüğünde olması gerektiğini söylüyorlar. Demkina ile bir test gerçekleştiriyor ve gördüğü rüya hakkında sohbete başlıyor. Demkina'nın yaşadığı apandis ameliyatında yapılan küçük bir hatanın beyin fonksiyonlarına etki ettiği ortaya çıkıyor. 5 numara Ben Underwood. Ben Underwood'un gözleri kanser nedeniyle 3 yaşındayken alındı. Fakat Ben basketbol oynamaya başladı. Bisiklete binmeye devam etti. Kısaca hayatını normal bir şekilde sürdürdü. Dünya seyahatlerine çıkabilmek için ekolokasyon, sesle yer belirleme tekniği öğrendi. Rehber köpekler olmadan, hatta ellerini kullanmaya bile ihtiyaç duymadan yön bulabiliyor. Kısa bir tıklatma sesi çıkarıyor ve sesin yankısını dinleyerek objelerin nerede olduğunu algılıyor. Ben Underwood tıpkı bir yunus veya bir denizaltı dinleme cihazı gibi yankı ile yönünü bulabilen dünya üzerindeki tek insan. 4 numara Zhang Deke. Yine elektrik üzerine özel bir güce sahip biriyle karşı karşıyayız. Zhang Deke adlı 71 yaşındaki yaşlı 220 wattlık enerjinin bile zarar vermediği iletken bir vücuda sahip. Aynı zamanda vücudundaki elektriği kontrol edebiliyor. Yaptığı gösteride Zhang vücuduna aldığı elektrikle bir balığı 2 dakikada kızartarak görenleri şok etti. Yerli halk tarafından garip adam ve elektrik adam lakaplarıyla çağrılan Çinli yaşlının aynı zamanda eklem iltihaplanması ve romatizma hastalığı olanlara kendini elektriğe bağladıktan sonra parmakları ile tedavi uyguladığı ve birçok hastayı iyileştirmeyi başardığı ifade ediliyor. Tedavi ettiği kişilerden kesinlikle para almayan Zhang, tedavi sürecinde eğer 3 gün boyunca başarılı olmazsa tedavide çok ısrarcı olmayarak hastaların doktora görünmesini tavsiye ediyor. 22 kişiyi tedavi ettiğini söyleyen Zhang, bunların 18'inin tedaviden çok memnun kaldıklarını belirtti. Zhang Deke tek ümidinin bilim adamlarının bu garip olaya bir açıklık getirmesi olduğunu söylüyor. 3 numara Uri Geller.
Metal bükme en tartışmalı olgulardandır. Bununla beraber Uri Geller bu alışılmadık sanatı uygulayan ilk kişi değildir. Uri Geller yaptığı numaralarıyla bir günde sansasyon haline geldi. Pop yıldızı gibi ün kazandı. Her yerde saygı görüyordu. Bir dönem Türkiye'de bulunan illüzyonist Uri Geller'ın CIA adına ajanlık yaptığı bile söylendi. O yüzden onu diğerlerinden ayıran bir özelliği ise yaşadığı skandallar ve fiyaskolar. Geller'ın 1973 yılında bazı testlere girdiği ve zihin okuyabilme yeteneğinin kanıtlandığı görülüyor. CIA raporuna göre Uri'nin yeteneği kesin değil, kısmi bir zihin okuma. Nadiren %100 tutuyor. Ancak tahminleri asla alakasız olmuyor. Kendisi geçimini bu değişik yeteneklerini şova dönüştürerek sağlıyor. 2 numara Daniel Paul Tammet. Matematik hesapları, hafızada tutma ve öğrenme konularında doğuştan yetenekli bir İngiliz otistik dahi. Doğuştan epilepsi hastalığı olan Tammet aynı zamanda sinestezi, renkli işitme sahibi. Numaraları renkler gibi algılıyor ve kafasında her sayı için oluşturduğu bir görüntü mevcut. 10.000'e kadar olan sayılar için eşsiz görüntüleri olduğunu söyleyen dahi, yaptığı matematik işlemlerinin sonucunu manzaralar olarak gördüğünü ve bir sayının bileşik ya da asal olup olmadığını hissettiğini söylüyor. 289 sayısının çok çirkin, 333'ün çekici ve pi sayısının da hoş bir görüntüye sahip olduğunu anlatan Tammet bu görüntüleri hem kelimelerle ifade edebiliyor hem de çoğunlukla sulu boya kullanarak resimlerini yapıyor. Ayrıca İngilizce, Fransızca, Fince, Almanca, İspanyolca, Litovca, Romence, Estonca, İzlandaca, Galce ve Esperanto dillerini biliyor. 1 numara Tim Greenland. Tim Greenland diğer insanlar gibi acıyı hissetmiyor. İrkilmeden kollarına iğneler batırdığı korkunç gösterilerinde de insanları hayrete düşürüyor. Bilimsel testler sonucu Tim'in acı çektiğinin normal insanlarınkinden çok daha yüksek olduğu belirlendi. Maddeden ziyade beynini kullanarak tüm vücuduna şişler saplayıp aşırı sıcağa ya da aşırı soğuğa etkilenmeden katlanabileceğini söylüyor. Ancak bunu yapabilmek için de insan anatomisi konusunda uzmanlaşmış. Çünkü atar damarında delik açması ölümcül sonuçlar doğurabilir.